Kendime üzüm yaptım. Yani üzüm aldım. İyice saplarını ayıkladım. Şimdi yıkayacağım. Şöyle. Bakın. İyice yıkayıp geliyorum. İyice süzdüm suyunu. Şimdi bir kap alırım. Şunu alalım bir dakika. Alalım. Şimdi dur. İyice süzelim. Bakın şu pisliğe bakın. Şimdi bunları afiyetle yiyeceğim. Görüyor musunuz parlaklığını? He. Yanına hangi dur çarpmasın. Kasozumuzu içeceğim. Surprise. Bu şuraya da ya da yok ya. Öbür videomda yaparım. Sprite'ımı alıp üzümünü alıp kendi yaptığım odama geçiyorum. Kimse görmeden, kimse görmeden. Şşş, kimse görmeden. Kimse görmeden. Uyku şu kadar. Ay durun. Bye. Üzümün sesine bakın. Su sulu. Bir de çekirdeksiz.